Kaza D yüz karayolunda Gölyüzü Mahallesi Işıklı Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden G T idaresindeki altmış yedi A A B iki yüz seksen dört plakalı otomobil yolun karşısına geçmek isteyen N İ isimli yayaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaralanan N İ, ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Yaralı N İ'nin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.